Aşağıda kulağın yapısındaki bazı bölgeler, bu, bu, bu bölgelerin gerçekleştirdiği görevler karışık olarak verilmiş. Şimdi şöyle yapacağız. Sıvı içindeki ses titreşimlerini impulsa dönüştüren o zaman bir reseptör zaten bu. Mekanoreseptör olarak görev yapan tabii ki korti organıdır. bir A. Şöyle yapacağız. bir. Havada yayılan ses dalgalarını titreşime dönüştüren kulak zarıydı değil mi arkadaşlar? Kulak yolundan gelen ses titreşimlerin ses sesi titreşime dönüştürüyor. O zaman burası dört olacak. Orta kulakta kulak zarının iki tarafındaki basıncın eşit kalmasını sağlayan östaki borusu. Sesin şiddetini arttırarak iç kulağa iletilmesini sağlayan da kulak kemikleridir arkadaşlar. Hocam bunu nasıl yapıyor? Yüzey alanını azaltarak yapıyordu. Hatırlayın. O zaman cevabımız bir A, iki C, üç D, dört B şeklinde olacak. B seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Bir öğretmen üç farklı öğrenciye aşağıdaki çalışmaları yaptırıyor. Birinci çalışmada nezle olan öğrenciye soğuk çorba verdiğinde çorbanın tadını alamıyor. Şimdi nezle olması hem burnu tıkalı hem de soğuk olduğu için e, enzimlerin çalışma hızını azaltıyor. Soğuk e, gıdaların e, tadının alınması bir süre daha geç olur. Tuz derişimi giderek azalan yiyecekler verildiğinde son yiyeceğin tadını alım, alamıyor. Çünkü yoruluyor bir yerden sonra çok uzun fazla miktarda tuzla aldığı için ilk başta. Şeker dilin arkasına dokundurulmasına rağmen tadını tam olarak alabiliyor. Demek ki her tadı her bölgeden alabiliyoruz. Hani önde tatlı, arkada ekşi falan öyle bir şey yok. Her tat her bölgeden alınabiliyor. Peki o zaman tadın alınmasında besinin kokusu, nezle ve sıcaklığı soğuk çorba. O zaman doğru. Tadın alınması için uyarıların eşik değerde olması gerekir. Eşik değerin altında uyarı alırsa tabii ki tat alınmaz. Hiçbir duyu organında e, tad, hiçbir e, his alınmaz diyelim. Neden? Çünkü uyarıların alınabilmesi için eşik değer ve üzerinde alınması gerekir. Tat alma tomurcukları dilin her tarafına yayılmıştır. Doğru. Cevap ne oldu? E seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Bir öğrenciye şekilde gösterildiği gibi göze turuncu renkli mandalinayı yan taraftan ön tarafa doğru yaklaştırıyor. Şimdi yandan gelen uyarılar hemen sarı beneğe gelmeyeceğinden, sarı beneğin çevresine düşeceğinden cisimlerin önce şekli algılanıyordu değil mi? Neden? Çünkü çevrede ne vardı? Çubuk reseptörleri var. Çubuk reseptörleri cisimlerin şekillerini renksiz olarak görmeyi sağlıyor. Merkeze geldiğinde artık sarı beneğe düşeceğinden dolayı da sarı benekte de koni reseptörleri çok daha fazla olacağından renk algılanmaya başlıyor. O zaman mandalinanın önce rengi sonra şekli değil, önce şekli sonra rengi. Çubuk reseptörleri A tabakanın her yerine yayıldığı için önce şekli, şuralarda dediğimiz gibi. Mandalinanın renk ve şekli aynı anda değil, dediğimiz gibi önce şekli sonra rengi algılanır. Cevap B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
İç kulakta bulunan kesecik ve tulumcuk bölümlerinde bulunan kristaller yani otolit taşları e, hareket halinde işte sinirlere temas ettiğinde ne oluyor? E, vücut dengesinin korunması sağlanıyor. Eğer kulak kristalleri yerlerinden oynarsa vertigo denilen hastalık ortaya çıkıyor. Peki buna göre baş dönmesi ve mide bulantısı gibi belirtiler gösterir. Evet. Kulakta işitme kaybı ile ilgisi yok. İşitme bölgesiyle denge bölgesi farklı yerler arkadaşlar. O yüzden denge bozulur evet ama işitme ile ilgili herhangi bir problem yoktur. Östaki borusunun tıkanması ile ilgisi yok. Çünkü östaki borusu iç kulakta değil, orta kulakta, o burada. Ama bizim bahsettiğimiz denge bölgesi burası. Dengede duramama, düz bir çizgi üzerinde yürüyememe gibi durumlar ortaya çıkar. Doğru. Cevabımız ne oldu bu durumda? B seçeneği olmuş oldu. Buna göre görme olayında bu kısımlar hangi sırayla görev alır demiş. Şimdi sinirler bulunmasına rağmen kan damarı ve lenf damarları bulunmaz. Gözün önünde görme açısını genişletir kornea. Zaten bununla başlayacağız büyük ihtimalle. İrisin ortasında bulunur. Göze gelen ışık miktarını ayarlar göz bebeği. İnce kenarlı ve organik yapılıdır. X ile birlikte yani kornea ile birlikte ışınları kırar göz merceği. Sıvı olur. Işınları e, görmenin gerçekleştiği retinaya düşürmesini sağlar. Bir miktarda kırar. Neresidir burası? Camsı sıvı veya camsı cisim. O zaman sırasıyla kornea, göz bebeği, göz merceği, arkasından camsı cisimden geçer ve retinaya düşer. Cevabımız X, Y, Z, G A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Dokunma duyu organı olan deri ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Vücudu mekanik, kimyasal, ışınsal ve termal e, zararlı etkilerden korur. Kısacası vücudu korur. Doğru. Terleme ile vücut sıcaklığını ayarlar. Neden? Sıvı halden gaz haline geçen su, yani terleme sırasında vücudu serinletir. Vücut yüzeyini nemli tutar, korum, e, kurumayı engeller. Ama ak yuvar üretmek gibi bir görevi yok arkadaşlar derinin. Bu kimin görevi? T lenfositlerin, yani ak yuvar üretmek B lenfositlerin görevi, e, şeylerin, kan hücrelerinin görevi. Derinin böyle bir görevi yok. D vitaminini aktifleştirir güneşten gelen ultraviyole ışınlar sayesinde, doğru. Cevabımız D seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Şimdi soruda ne diyor arkadaşlar bize? Sert tabakada bulunan bir yapının doğru açıklamasıdır. Gözün en dış tabakası sert tabaka biliyorsunuz. Göze şekil verir, gözü korur. Gözün önünde saydamlaşıp kubbeleşerek korneayı oluşturur. O zaman kör noktada sinirler çıkış yapar. Bu doğru ama sert tabaka ile ilgisi yok. Sert kör nokta retinada, A tabakada. Ön oda saydam tabaka ile mercek arasında bulunup bir sıvıdır. Bunun da sert tabaka ile ilgisi yok.
Göz merceği ince kenarlı ve inorganik yapılır. Bir kere göz merceği organik yapılır arkadaşlar. İnce kenarlı doğru ama bunun da sert tabaka ile ilgisi yok. Damar tabaka ile ilgisi var. Heh, şimdi geldik. Kornea, evet. Sert tabaka. Cisimden gelen ışınların ilk defa kırıldığı yerdir. Doğru. Cevabımız D seçeneği. Göz bebeğinin ortasında pigmentçe zengin iris bulunur. Doğru ama bu da damar tabakada. Bize her seferinde ne dedi? Sert tabaka dedi. Cevabımız bu durumda D seçeneği oldu. Bir grup öğrenci besinlerin tadının alınmasında etkili olan faktörleri anlamak için deneyler yapmak istemiştir ve avokado meyvesini kullanmıştır. Buna göre yapılan çalışmalarda tadın algılanmasında aşağıdaki faktörlerden hangisinin etkisi olduğu çıkarılamaz demiş. Öğrencinin burnu tıkalı iken meyvenin tadını alınması sağlanmış, zorlanmış. Neden? Çünkü e, besinlerin kokusu etkilidir. Öğrencinin dondurulmuş avokadoyu çok soğuk şekilde yemesi sağlanmış. Demek ki sıcaklığına bakılmış. Öğrenci daha önce hiç avokado yememiştir. Yani hafızası değil mi? Kişinin tat hafızası. Ve ilk defa, ilk defa avokadoyu yiyerek tadını almasını sağlamıştır. Şimdi örneğin daha önce yediğiniz bir karpuz meyvesini ağzınıza attığınızda beyin oradan nasıl bir tat geleceğini tahmin eder. Ve tat hafızasından bunu çağırması kolaydır. Ama ilk defa tadına baktığınız bir şeyin tadını daha zaman içinde biraz daha süreç, kısa bir süreçte olsa hani daha önce tadına bakmadığınız için biraz daha uzun sürer. O zaman tat hafızası etkilidir. Öğrencinin diline bir süre kağıt mendil tutarak dili tam olarak kurutulmuş. Daha sonra avokado yemesi sağlanmış. Demek ki sıvının sıvıda çözünmesi. Ama besinin görüntüsüne, yani şöyle mesela e, çok kötü görüntülü ama tadının e, daha iyi olduğu düşünülen bir şey yedirseler de evet kabuldü. Ama orada öyle bir şey yok. Hep aynı görüntüde aynı meyveyi kullandılar. Öyle bir şey yok. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Aşağıda bir görme kusurunun şekli verilmiştir. Nereye düşmüş görüntü arkadaşlar? Gözün arkasına. O zaman bu hangi göz kusuru? Hipermetrop. Peki. Rahatsızlık göz küresinin uzunluğuna veya merceğe bağlı olarak değişir. Doğru. Ya uzunluk azdır ya da mercek az kırıyordur. Bu nedenle arkaya düşüyordur. Hipermetroptur. Görüntünün netleşmesi için silindirik mercek değil, o astigmatta. İnce kenarlı mercek kullanmalıdır. Neden? Bir daha kırdığı zaman artık iyice öne düşer. O zaman cevabımız ne? bir iki C seçeneği oldu.